Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu mantık olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf çalışma defteri. İşte bu. M E B'in hizmetleri bitmiyordu arkadaşlar. Bu defterin, çalışma defterinin birinci ünitesi mantık ve kümeler. Bununla alakalı açık uçlu sorular sevgili arkadaşlar. Mantık konusu harika bir mantık sorusu olmuş bana sorarsanız. Mantık olsa ben böyle sorardım derim size. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Soruyu çözerken de ben size konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. dört tane zarf konmuş arkadaşlar ve iki, üç, dört sayıları yazılıp bu kağıtlar içerine atılıyor. Vay gizeme bak sen. Zarflar içinde bulunan kağıtlarda yazan sayılarla ilgili P, Q, R, S önermeleri aşağıdaki gibi verilmiştir. Dararan, dararan, dararan. Ama hangisi doğru hangisi yanlış bilmiyorum. Ve diyor ki ey Şimşek diyor, P, Q, R, S için diyor böyle bir şey verdim ben sana diyor. Hemen şuraya yazalım o zaman, değil mi? P ancak ve ancak Q ve R hop ise S veya Q değil. Bu arkadaş yanlışmış arkadaşlar. Sıfırmış. Güzel. Bu olduğuna göre diyor şu aşağıda söyleyeceklerimi bakalım bana yorumla diyor. Biz önce bir çıkarımımızı yapalım. Ne neymiş ne değilmiş bir görelim. Arkadaşlar şu arkadaşın sıfır olduğundan mütevellit ben bu aradan P'yi, Q'yu, R'yi, S'yi bulacağım. P'yi, Q'yu, R'yi, S'yi bulduktan sonra da gelip şu cümleleri arkadaşlar yorumlayacağım. Gelin bir bakalım. Öncelikle ise var. İse'yi gördüğümde neydi sevgili arkadaşlar? Sonucum sıfır. Sadece ve sadece bir ise sıfır sıfırdı. Buraya kadar her şey normal. Hemen şurayı gözüme kestirdim. Bu arkadaş daha az kalabalık. Bu çok kalabalık. Şuradan bir şeyler çıkartalım. Veya görüyorum. İkisinin de sıfır olması için sevgili arkadaşlar ne olması lazım? sıfır veya sıfır olması lazım. Ben buradan hemen S'yi ne buluyorum? Bak S sıfır arkadaşlar. S yalancı çıktı. Bu arkadaşın dengi sıfırmış. Q değil sıfır ise Q'nun kendisi birdir. Q'nun kendisi de bir oldu arkadaşlar. Nefis. Bak çok güzel şeyler yakaladım. Şimdi buraya geldim. bir olmasını istiyorum bunun. Bak V'yi görüyorum. V'nin bir olması için R'nin kabak gibi bir olması lazım. bir ve bir birdir çünkü. Nefis. Q'yu da bulmuştum. Ha, R'yi bulduk değil mi ya? R'yi hemen yazalım o zaman. R bir. Arkadaşlar Q'yu da buradan bulmuştum. Değil sıfırsa kendisi birdir demiştim. Bu arkadaş birmiş. Şimdi bir ve bir. bir olacağı için şu arkadaşın bir olması lazım. Ancak ve ancak da ne zaman bir oluyordu arkadaşlar? İki önermemde karşılıklı aynı olursa. Yani P'nin de bir olması gerektiğini buldum. Buyur sana P bir. Nefissimo. Şimdi sevgili arkadaşlar bu arkadaşları okuya okuya ben Birinci zarf, ikinci zarf, üçüncü zarf, dördüncü zarfta neler olduğunu çıkaracağım. Nefis. Benim en sevdiğim e, bilmece bulmacalardan biridir. Gazete e, köşelerinde çok rastlardım. Hayatım bunlarla geçti ha, ben size söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bunları çok severdim. Buradan başlayınca matematiğe de çok güzel yorumlar getirebiliyorsun. Gel bir okuyalım. Çift sayıların birinci diyor, ben hep doğrulardan başlarım. Çift sayıların bulunduğu zarflar yan yanadır. Doğru mu? Doğru. Ama çok adayım var. Burası da olabilir, burası da olabilir, burası da. Tamam, senin bilgin bir dursun. Henüz işleyemiyorum. bir ve iki numaralı zarflarda bulunan sayılar ardışık. Güzel. Bak şunu yakaladım. Buralar ardışık olacak. En azından onu bir yakaladım. Ardışık. E, çift sayılarda yan yanaydı. Güzel. Bunlar çift değilmiş demek ki. Çift için ya burası kalıyor ya burası kalıyor. Onu da yakalamış oldum bu durumda. R diyor ki iki numaralı zarfta bulunan sayı asal değildir. Allah'ım sana çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sayılarımız zaten neydi? iki, üç, dört ve beşti. E zaten bakıyorum bak iki asal, üç asal, beş asal. iki numaralı zarfta bulunan sayı asal değil. Çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşa hemen dördü yapıştırıyorum. Asal değil ve doğru söylemişti. Bu durumda bir ve ikinin e, ardışık sayılar olduğunu biliyordum. Demek ki burası üç de olabilir, beş de olabilir. Çünkü üç dört olabilir, beş dört olabilir. Ardışık. Ve geldik S'ye. S bakalım ne diyor? En büyük sayı bir numaralı zarfta bulunmaktadır. Ve yalan söylüyor. sıfır. Arkadaşlar demek ki beş burada değil. beş en büyük sayı değil mi? beş burada değilmiş. Yalancıymış. Zaten burada üç ya da beş olabilirdi. dörtten dolayı üçü buraya oh diyerek gönül rahatlığıyla yapıştırdım artık. Çünkü ardışık. Buranın ihtimali ya üçtü ya beşti. beş olmayacağını şu yalancıdan anladım. S'den. üçü yapıştırdım. Bir şey daha biliyordum. Çift sayılar yan yanaydı. Arkadaşlar zaten çiftlerim benim iki ve dört. E dört buradaysa iki ya burada olacaktı ya burada. Artık üç burayı kaptığı için iki burada. E sevgili beş. Sevgili beşe tek bir yer kaldı burası. Haydi geçmiş olsun arkadaşlar. Benim sıralamam buymuş. Şuraya da yazayım. üç, dört, iki, beş. Sayfayı kaydıracağım ya, o zaman göreceğim. Şimdi okurum yani. Bundan sonra bana sabaha kadar istediğini sorabilirsin. Bütün mesele şuradaki bu analizi yapama, yapabilmekti. Adım adım gittim. Hepsini aynı anda düşünmedim arkadaşlar. Verilerimi şuralara yazdım. Olabilme ihtimallerini de silik silik yazdım. üç olabilir, beş olabilir. üç olursa diye yürümedim. Dikkat! Öyle bilinmediklere yol alınmaz. Kötü yollara gidersiniz. En güzeli alternatiflerini yazarsın. Emin olduktan sonra yürürsün. Hayatta da öyle yapın. Emin olun, öyle yürüyün. Bu sizin biraz hızınızı yavaşlatabilir. Yavaşlatırsa yavaşlatsın, boş ver. Zamanla hızlanırsın. Önemli olan doğru adım atmaktır.
K demiş ki bir numaralı zarfta bulunan sayı çift değildir. Doğru söylüyorsun. Sevgili K, doğru söylüyorsun. Evet, bir numaralı zarfta çift yok. K birmiş. üç numaralı zarfta bulunan sayı tek ise, üç numaralı zarfta bulunan tek ise, e, tek iseye mekseye bir şey kalmadı ki ya. Öyle bir şey. Ha, tek ise dedi. Tek ise dört numaralı zarfta bulunan sayı çift değildir. E, şunu söylemek istiyor sevgili arkadaşlar anladığımız kadarıyla, değil mi? bir ise, ise dedi ya, üç numaralı, üç numaralı bir mi? Hayır arkadaşlar. sıfır. Değil mi? üç numaralı zarfta çift görüyorum. sıfır ise dört numaralı zarfta bulunan sayı çift değildir. E, tamam, çift değil bir. sıfır ise birin dengi neydi arkadaşlar? birdi. Zaten sıfır iseyi gördükten sonra şurayı ben silik yazdım dikkat ediyorsan. sıfır ise her zaman birdir. Çünkü ise de bir ise sıfır sadece sıfırdır. Alayı geri kalan hep birdir arkadaşlar. Bu durumda M'nin de doğruluk değeri bir oldu. Geldim Niğde'nin N'sine. Buraya almıştım zaten üç, dört, iki, beş. üç, dört, iki, beşi buraya yapıştırdım. iki numaralı zarfta bulunan sayı çifttir. Evet, doğru. Ancak ve ancak doğru. Değil mi arkadaşlar? iki numaralı çiftte, iki numaralı da çift bulunuyor. Ancak ve ancak sayılar zarflara küçükten büyüğe doğru yerleştirilmiştir. Öyle mi? Hayır. Değil mi? Bak. Bu bir söylediği. Ancak ve ancak hayır, yanlış. Bunun dengi neydi sevgili arkadaşlar? Ancak ve ancak da ikisinin aynı olmasını beklerdim. Bu arkadaşın da dengi sıfır oldu. Niğde'nin N'sine de sıfırı yapıştırdım. iki numaralı zarfta bulunan sayı evet çifttir. Doğru. Değil mi? Çifttir. Ya da ya da üç numaralı zarfta bulunan sayı çifttir. Allah Allah, bu da doğru. E sevgili arkadaşlar, ya da diyor ki bak ya bu çifttir ya da bu çifttir diyor. Ya da benim bir öğrencim bunu söyledi. Veya ile karıştırıyormuş arkadaşlar. Veya ile karıştırmayın. Ya da başka bir şey veya başka bir şey. Veya da ikisinden de hoşnut oluyorsun. Ama ya da dediğince ya o öyledir ya da bu böyledir diyorsun. Ya da da. Dikkat edersen ya da yazarken de daha ayrıdır. Hani D ayrı yazılır var ya, dahi. Ya da aynı görüyorsan bunun sonucu arkadaşlar sıfırdır. Ya bu bir olacak, bu sıfır, ya sıfır olacak ya bir olacak. Bu durumda ne dedik sevgili arkadaşlar? T önermesini de sıfırsın dedik. Çok güzel. Ben bu tür soruları çok beğenirim arkadaşlar. Dediğim gibi analiz yapıyorsan bu aslında bir analiz, sentez sorusudur. Sen böyle analiz, sentez yapabiliyorsan matematik sorularının çoğuna da analiz, sentez yapabilirsin demektir. Küçük çaplı. Evet arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.